Oturdum da bir of çektim yürekten de neydek yar. Dediler ki yarın bu yıl gelmeyi de neydek yar. O da benim gibi yansın yürekten bu sene, bu sene, bu sene. Zalim eller bu sene, bu sene, bu sene. Nasıl edek bu sene?
Akılsız diyerek yar yar dost beni taşlar, dost beni taşlar. Artık adam olmak dile kolaydır. Ne bilsin belayı, belasız başlar. El davulu çalmak dile kolaydır, dile kolaydır. Ne bilsin belayı, belasız başlar. El davulu çalmak dile kolaydır, dile kolaydır.
Evet sevgili dostlar, Sivas yöresinin birbirinden lezzetli yöresel yemeklerini tanıtıyoruz sizlere. Ee, bu yemekleri pişirip getiren bacılarımıza, analarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Önce şöyle Sivas yöresi giysileri içerisindeki bacımızla başlayalım. Ee, siz bize neyi tanıtacaksınız?
Keteyi tanıtacağım. Bu bizim yöremizin ketesi. Ekmeği önce hamur yapıyoruz. Sonra ekmeği açıp yağlıyoruz. İkinci bir defa katlayıp sacda pişirip bir daha yağlayıp kete oluyor.
Teşekkür ediyoruz. Hemen sıradaki.
Ben de keşkeyi tanıtırım. Bizim Sivas'ın e, Becekli köyün yöresel yemekleri. Evet. Evet, keşke. Onu pirinci suda haşlatıp yağ, ondan sonra e, yoğurt, su, e, yumurta bir de şey karıştırıp ondan sonra kaynattıktan sonra tabakta servis edip yağ ilave edilip servise hazır.
Teşekkür ediyorum. Siz?
Ben de şu gerek diyoruz, haş, gerek diyoruz Kürtçe bizim şey töremizde. E, haşil diyorlar da biz gerek diyoruz.
Bizde Dersim'de hasıl diyorlar.
Biz de öyle de diyoruz, öyle de suyu kaynatıp biraz bulgur atıyoruz. Suyun içinden un katıp karıştırıyoruz. Ondan sonra e, şey bu tereyağı yağ üstüne dökeriz.
Teşekkür ediyorum. Ve siz?
Ben vallahi şimdi bana anlatırsın inşallah, ben de bilmem, birkaç <laughs> sordum bilmedi, bu jajun diyor Türkçe, Kürtçesini bilmiyorum. Türkçe, Kürtçe helal aynısı. Onu yağ eritiyorsun. Ondan sonra biraz un, bir yumurta, su da böyle iyice çırpılıyorsun. Ondan yağın içinde pişirdim. Jajundur. Kimde sordum dedi Türkçesi iyice bilmem, inşallah bana öğretirsin.
Türkçesini biz de birçoklarını bilmiyoruz maalesef. İnşallah öğreniriz. Ve siz?
E, üzümlü börek. E, hamurunda yapıyoruz. Ondan sonra pirinç, e, üzüm. Onları dört ekmek açıyorsun, üstüne e, döküyorsun. Toz şeker. Ondan sonra üstüne de yumurta, servis hazır.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi burada yine bir şir değil mi? Sir diyorlar sizde. Bizde şir derler. Babuko.
Bavko.
Babuko'yu siz yaptınız.
Kombe yapıyoruz. Böyle ayran döküyoruz. Üstünde de yağ koyuyoruz. Biz bavko diyoruz. Kürtçesi sir diyoruz.
Kürtçesi sir diyorsunuz. Şimdi yağını da döküyorsunuz. Ondan sonra afiyet olsun, helal hoş olsun diyorsunuz.
Bir de yağı döküyoruz. Tereyağı. Hevle pişiriyoruz. Böyle herkes oturup yiyorlar.
Çok teşekkür ediyorum. Sizlere elinize kolunuza sağlık. Teşekkürler. Evet, sizin bir de madıma yemeğiniz çok meşhur Sivas yöresine.
Madımak yemeğimiz menşurdur. Madımak yıkayıp kaynatıyoruz. Bir avuç bulgur atıyoruz. Bu tereyağı koraman atıyoruz. Madımak oluyor ama çok güzeldir.
Çok teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık.
Helvamız vardır. Bir de halvamız vardır. Öğlelerimizde, mevlitlerde ve yeni doğum yapan gelinler pişirip gelinlere götürüyoruz.
Yani bunlar da bizim geleneklerimiz. Bizler e, bu programda özellikle de doğal halleriyle geleneklerimizi, örf adetlerimizi bir şekilde ekrana yansıtmak istiyoruz. Burada yine bir anam var. Böyle bir seni çeksin kamera. Yönetmenimden rica edeyim, Sivas yöresi. İkinci kameradayız. Bu ka- karşındaki kameraya bakabilirsin şöyle. Bu da Sivas yöresi. Siz bir şey tanıtacak mısınız?
Kuşkuş tavsiye ediyorum. Kuşkuş önce bulgur koyuyorsun. Yumurta, su. Bu kuskus. Bulgur koyuyorsun. Ta, tasa koyuluyor.